Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün uçak gemilerini kasmaya başladım. Japon uçak gemilerini arkadaşlar ilk defa kasıyorum. İlk konuğumuz 6. seviye Ryujo olacak. 6. seviyeden başladım inceleme videosu çekmeye. 4 seviyeleri artık gerek görmüyorum. Çünkü onları serbest DP ile bile açıp bir an önce 6 seviyeye rahatlıkla geçebiliyorsunuz. Uzun zamandır gerçekten Japon uçak gemilerini merak ediyordum. Oynanış stilini. Uçakların can puanının yetersiz olduğu gerçekten malumunuz. Fakat yüksek sayıda uçaklarla 8 seviyeden itibaren oynaması çok zevkli gemiler. Öyle söylüyorlar. Düşman dalarken isabetliliği yüksek roketçilerin falan. Hep beraber göreceğiz. Bu arada geminin BK kabiliyeti 39.600, 6 seviye bir uçak gemisi arkadaşlar. Şimdi gelelim uçakların özelliklerine. Taarruz uçakları yani roketçilerimizin 1500 can puanı var. 142, azami hızda 183 knot'a kadar yükselebiliyor. Hızlı uçaklar olmasının avantajı var Japonlarda. 6 seviyede 183 knot yüksek bir sürat arkadaşlar. Onun dışında yüklü roketler 4 tane uçak başına 4 tane roket yüklü arkadaşlar. Fakat 2 uçakla saldırabiliyorsunuz düşmana. Yani en fazla 8 roket atabiliyorsunuz. Zırh delme kapasitesi de 28 milim roketlerin. Yani 6 seviye için fena değil. Geçelim bu torpido uçaklarına. Torpido uçaklarını ben ilk aldığımda dedim ki eyvah dedim, 50 knot nasıl dedim, çok yavaş torpidolar dedim. Sonra 53 knot'a çıkarttım hızını. Bunu 56 knot'a da çıkartabiliriz daha sonraki durumlarda. Yani donanım yükseltmeyle beraber, ama ben çıkarmadım. Onun yerine başka bir özellik kullandım. 53 knot'lık torpidoyla acaba vurabilir miyim diye derken düşmana o kadar yüksek süratle daldığımız için ve torpido kuruma, düşmana doğru bir anda torpidoyu kuruma açısı çok hızlı daraldığından dolayı böyle bir avantajı varmış. Oynayınca fark ettim. Gerçekten 53 knot yeterli bir sürat 6-7 seviye maçlarda. Zaten gemide 6-7 seviye, 8 seviyede eminim daha yüksek süratli torpidolar atıyordur. 8 seviyeye geçince onun inceleme videosunu ayrıyetten çekeceğiz. Torpidoların en yüksek vurduğu damage arkadaşlar 5400, çok yüksek bir damage değil ve 2 torpido atabiliyor. Uçakların da can puanını yetersiz olduğunu düşünürsek, yani şöyle göstereyim size. Komutan yeteneklerinden en az 17-18 seviye bir komutanla girmeniz gerekiyor ve şunun kesinlikle takılı olması gerekiyor. Çünkü Japonlarda şöyle bir şey var arkadaşlar. Önerilen yeteneklerde bu takılı değil. Fakat bence takılı olması gerekiyor. Bunu takmanız gerekiyor. Bunu takmazsanız torpido var. Burada torpido savunma korumasını düşürme demek. Torpidolarınızın %10 daha yüksek damage vurmasını sağlıyor ama 500-600 daha fazla damage vurması çok önemli değil benim için. Bunu takmasanız da olur. Şu önemli bir özellik. AP roketlerin hasarını yükseltiyor.
Yani şu ikisi damage'i o kadar da önerilen yeteneklerde ama yükseltmiyor bence. Onun yerine arkadaşlar şunu takabilirsiniz. Ama onu taktınız mı yine bunu takamıyorsunuz. Ondan dolayı bunu takacaksınız arkadaşlar. Ben komutan yeteneklerini bu şekilde dizdim. Uçakların can puanını yükseltmeye ve zırhlarını yükseltmeye yönelik özellikler kullandım. Burada tabii ki hava torpidosunun hızını arttırmak için şunu da kullanabilirsiniz. Bunu da taktığınız takdirde torpidoların hızı arkadaşlar 55 knot'a kadar yükseliyor. Bu da gayet yeterli bir sürat oluyor. Çünkü yakın mesafeden düşmana atıyorsunuz torpidoları. Yani burada şöyle bir bakıyorum. Hani hangi özelliği iptal edip şunu takayım diyorum. Ya bunu iptal edeceksiniz, uçak filolarının hızını düşürüp bunu takacaksınız. Ya da şu ikisinden birini çıkaracaksınız. Ben ikisini de çıkarmak istemiyorum açıkçası. Çünkü uçakların dayanıklılığı gerçekten düşük kalıyor. Gelelim bombardıman uçaklarına. Bu geminin en büyük vurucu güçlerinden biri olan bombardıman uçakları arkadaşlar. Bunlar da yine 181 knot hıza çıkıyor. İki uçakla düşmana dalıyorsunuz ve hepsinde sadece birer bomba var. En çok eleştirdiğim nokta da o. Bir bomba yeterli değil arkadaşlar. Yani diğer uçaklarla uçak başına üçer dörder bomba atarken burada sadece tek bir bombayla düşmana dalıyorsunuz. Bu da yeterli vuruş gücü sağlamıyor ama bombalar AP zırh delici bomba olduğu için düşmana maksimum hasarda sürekli köşk atarak vurmanızı sağlıyor. Bunu da zaten maç içerisinde bol bol göreceksiniz. Çok güzel köşkler vurduk. Ama en azından iki bomba atmasını, uçak başına iki bomba atmasını ben daha çok tercih ederdim. Yani bir bomba pek yeterli gelmedi açıkçası bana. Ateş gücü olarak ikinci bataryalarımız 127 milimlik 4 kilometre mesafeden düşmana oldukça hızlı bir şekilde damage vurabiliyor. Bunu da bu maçta deneyimleyeceksiniz. Furutaka ile güzel bir kapışmamız var. Burada ikinci bataryalarımız düşmanı biraz eritti ve bize yardımcı oldu. Şimdi oyunun inceleme videosuna geçmeden önce arkadaşlar, burada benim 5 tane kutum var. Bunlardan bir tanesi süper kutu. Onu da açılışını bu sefer yayında değil de kayıtta yapacağım. Bakalım kutularımızdan ne çıkacak. Kutunuzda ne hissediyorsunuz? Süper kutudan bize 7 gün premium çıktı arkadaşlar. Evet, güzel. Artık premium oldukça pahalı olduğunu düşünürsek bu 7 günlük premium demek yaklaşık 40 liralık bir hediye demek bize. Bu da iyi bir hediye oldu.
Evet, 7 günlük premium aldık Süper Kutu'dan. Kömür çıktı. Diğer sancaklarımız çıktı. Güzel. Şimdi Japon uçak gemisi Ryujo. Şimdi arkadaşlar Japon uçak gemisi Ryujo 1933 yılında hizmete girmiş. Ve bu uçak gemisi 1937-39 yılında Çin-Japon Savaşı'na katılmış arkadaşlar. Çift katlı da bir hangara sahipmiş. Bayağı da büyük bir gemi aslında. Başlangıç seviye uçak gemilerinin atalarından biri Japonların. Güzel tarihçesi olan bir gemi. İsteyenler Google'a yazıp tarihçesini araştırabilir. Şimdi oynanış videosuna geçiyoruz. Bakalım 6 seviyede, 8 seviye bir maçta, 7 seviye gemilerin olduğu bir maçta neler yapabiliyoruz hep beraber görelim. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar videoya like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kanalımızın gelişmesi için videolar, like'lar benim için çok önemli. Şimdiden teşekkür ediyorum. Geminin de donanım yükseltmeleri bu şekilde, fakat bu izleyeceğiniz maçta şunlar takılı değil. Yani gövde, upgrade olarak roketçilerin yükseltmesi ve bombardıman uçaklarının yükseltmesi takılı değil. Geminin standart haliyle bu izleyeceğiniz maçta bunları izleyeceksiniz. Yani bunlar takılı. Gemiler şu an başlangıç aşamasında olarak izleyeceksiniz ve buradaki yükseltmelerden sadece Victor Lima sancağı takılı. Onun dışında başka bir özelliğimiz takılı değil. Evet arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Yeni bir oyun videosuyla tekrar beraberiz. Uzun zamandır kasmayı düşündüğüm ama bir türlü kasmaya başlamadığım Japon uçak gemilerini bugün inceleyeceğiz. Japon uçak gemileriyle neler yapılabilir? Japon uçak gemileriyle neler yapılabilir? Düşmana dalarken eğimleri nasıl ayarlanıyor diğer gemilere göre, onlara bakacağız. 6. seviye bir uçak gemisiyle oynuyoruz arkadaşlar şu anda ve komutan yeteneklerim sadece 17 seviyede. Daha fullemedim komutanı yani. Diğer bazı uçakların dayanıkla ilgili komutan özelliklerini takmadım henüz. Onu zaten videonun başında görmüşsünüzdür. Size komutan yeteneklerini gösterdim. Şimdi 6. seviye bir uçak gemisiyle arkadaşlar giden bir maçı nasıl geri çevirebildiğimizi. Gördüğünüz gibi maçta 6, 7 seviye ve 5 seviye gemiler var arkadaşlar. 7 seviye zırhların olması bizim için tabii ki biraz daha sıkıntılı bir durum. Zaten bunu da maç içerisinde göreceksiniz. Ve oyuna da biraz geç başladım arkadaşlar. Eğer oyuna tam zamanlı başlamış olsaydım damage'im herhalde bir %10 kadar daha yüksek olabilirdi. Öncelikle şunu söyleyeyim, Japonların uçakları gerçekten dayanıklı değil. O konuda hemfikiriz. O yüzden komutan yeteneklerinden mümkün olduğunca uçakların zırh güçlendirmesine yönelik ve az darbe almasına yönelik özellikleri taktık. Yani takacağız ileride. Zaten bunda en zevkli olan olay 8 seviye arkadaşlar. 8 seviye uçak gemileri bütün ülkelerde en zevkleri bence. Amerikanlarda da öyle, İngilizlerde de öyle. Özellikle Amerikanların Lexington uçak gemisi çok keyifli oynanışı olan bir gemi.
Japonların da eğimini hızlı alması beni çok gerçekten mutlu eden özelliklerden biri. Kaga'yı çok merak ediyorum. Ama Kaga Premium bir gemi. Onu ileride bir şekilde alırsak inşallah oynayacağım. Burada biraz yanlış zamanlamayla dalmamıza rağmen roket isabetli oldukça yeterli. Ve Japonlarda gördüğüm kadarıyla en önemli olay roketçiler oldukça dar bir açıyla roketleri attıkları için iyi isabet aldığınızda D D'lerin kaçma şansı pek yok. Buradan bunu anlamış olduk. Bu arada hikaye modlu oyunlarımız geliyor. Red Dead Redemption 2, Dying Light 2, Days Gone, bu tarz oyunlarda hikayeler de çekeceğiz. Bizim anlatımımızla bakalım nasıl olacak. Evet gençler, Kotovski'yi gördük. Japonların en sevdiğim özelliklerinden biri ne işe yarıyor bilmiyorum ama köşk atıyor. Delici AP bombardıman uçaklarıyla rakibe köşk atabiliyor. Yani köşk atmak zevkli. Bombanın vurabildiği maksimum hasarı vuruyorsun zaten. Tıpkı şimdi göreceğiniz gibi. Ama sadece 2 bomba atıyor. O biraz bana yetersiz geldi. Bakın tam burundan koydu bir tanesi, 2 isabet, biri köşk attı. Yani sevmediğim özellik 2 bomba atabilmesi sadece. Yani o biraz uçakların da can puanı düşük olduğunu düşünürsek çok düşünerek dalmanız gerektiğini anlıyorsunuz. Yani uçaklar 2 bomba atması vuruş gücünüzü biraz sınırlandırıyor açıkçası. En azından uçak başına ikişer bomba atabilseydiniz, yani 4 tane bomba atabilseydiniz daha keyifli bir maç çıkartabilirdi bu Japon uçak gemileri ama bu ileride değişebilir. Çünkü bu 6 seviye bir uçak gemisi, 8 seviyeyi oynamadım daha. O yüzden 8 seviye hakkında yorum yapmak istemiyorum şu anda. İleride 8 seviye videolarımız da gelecek arkadaşlar. Şu an düşman bizim 2 tane D D'mizi maçın başında yok etmiş durumda. Ve bizim haritanın C kısmında oynayan düşman gemileri oldukça iyi işler çıkartırken orada bizimkiler avel avel dolaşıyorlardı. Zaten çok kızdım maç esnasında onların öyle avelliklerine. Bu gemiyle de ilk oynadığım maç bu arada. Yani 3-5 tane maç oynayıp video çekmedim. İlk oynadığım maç olduğu için ilk aldığım gemilerde bazı acemilikler yaşadık. Mesela deminki Furutaka'ya atmış olduğum torpidolar gibi.
Bakın son anda iki torpidoyu gönderdim. Bir tanesini yedi diye hatırlıyorum. Bu arada torpido hızları bu geminin 50 knot olarak gözüküyor ama uçaklar hızlı olduğundan dolayı gemilere hızlı bir şekilde yaklaşabiliyorsunuz ve o dezavantajı avantaja çevirebiliyor.
Fire on the All forces, capture that area.
Yani torpidolar 50 knot'la gidiyor. Eğer hızlandırma takarsanız 53-55 knot'lara çıkabiliyor torpido hızları. Gerçekten çok yavaş. Ama yakın mesafeden attığınızı düşünürsek gayet iyi bir şekilde, hızlı bir şekilde torpidolar düşman gemilerini vurabiliyor. Kötü olan şu, eğimini ben beğenmedim. Bombardıman uçaklarıyla D D'lere dalmak kolay değil. Çünkü sadece iki tane bomba attığınız için gemilere yan yakaladığınızda isabet ettirmeniz gerçekten çok zor. Mümkün olduğunca bombardıman uçaklarında düşman gemilerine boyuna, yani gidişine doğru dalmanız gerekiyor.
Forces, capture that area. All stations, proceed to capture that area. All forces, capture that area.
Gördüğünüz gibi düşman bir anda 3 kepi birden ele geçirdi. Yani 2 kep bizim de, bir kep onların da, şu an 3 kep de onların. Düşman rushlayarak bizim A tarafını temizledi. C'yi ele geçirdiler. Bizimkiler C'yi tekrar ele geçirmeye çalışıyorlar. B'yi de bizimkiler orada ele geçirmeye çalışırken düşman A noktasından B noktasına doğru hızlı bir şekilde rushlamaya ve engel olmaya çalışıyor arkadaşlar B'yi ele geçirmemize. Ben de bu sırada B'dekilere hem avcı uçak koyarak hem de torpido uçaklarımızla düşmana dalarak burada engel olmaya çalışıyoruz. Bir tane torpido isabetimiz var Kotowski'ye. Kruvazörlere torpido isabetleri önemli bir damage vuruyor ama torpidoların damage'i gerçekten çok yüksek değil. Burada Colorado'ya gördüğünüz gibi uçağın can puanı yetersiz olduğu için uçağımızın bir tanesi düştü. Sadece tek torpido vurabildik.
Capture that area.
Maç sonunda, bak maç sonunu kaçırmayın arkadaşlar. Maç sonunda Furutaka ile uçak gemisinin çok güzel bir <laughs> kapışması izleyeceksiniz. Kapışmasını izleyeceksiniz ve tahmin edin ki kim galip geldi. Bu arada videolara like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum yazmasanız bile en azından videolara like atarsanız bu bizim kanalımızın gelişimi açısından çok önemli.
Fighter airborne.
Bakın bombardıman uçaklarıyla böyle mümkün olduğunca rakibe arkadan veya önden boylamasına dalmanız gerekiyor.
Gördüğünüz gibi çift köşk. 2 isabet, 2'de 2. Ama 6 seviye bir gemi olduğu için malum damage'ler çok yüksek olmuyor arkadaşlar. Fakat yine maçı yüksek sayılabilecek, bu gemi için yüksek sayılabilecek bir damage'de bitirdim.
Capture that area.
Buradan düşman AL Henrik gemisine doğru bombacılarla tam alacağız derken bizimkiler onun işini bitirdi ve B kepine bir tane zırhlı kaybetmemize rağmen Sinop ayakta kalmayı başararak savunduk. Bu arada bizim gemiler C kepini tekrar geri ele geçirdiler fakat haritanın A10 noktasındaki düşmanın üzerine ısrarla gitmeye çalışıyorlar. Burada onlara bayağı bir kızdım. Yani burada düşmanın 3-4 tane gemisi dururken ta haritadaki A10 noktasındaki gemiyle ne işiniz var? Adam kaçmış gitmiş zaten, oyunu bitirmiş.
Capture that area.
Gelin bu tarafa destek olun diye bayağı bir saydırıyordum yani arkadaşlara burada.
All forces, capture that area.
Burada bir yandan düşmanı spotlamaya çalışıyorum. Bir yandan da Kotovski'ye doğru açıyla dalmanın yollarını arıyorum. Dediğim gibi manevra yeteneği yüksek gemilere karşı dalmanız çok zor. Özellikle yandan bu şekilde gördüğünüz gibi isabet ettirmeniz gerçekten zor oluyor Japonlarda. Ben bu arada Furutaka'nın o taraftan üzerime basacağını tam düşündüğüm anda bir anda Furutaka karşıma çıktı burada. Tabii ben tutuş tutuş oldum burada.
Fighter airborne.
Çünkü çok kaçabileceğim bir mesafe yoktu burada.
Fighter airborne.
Roketçilerle kalktık hemen. İlk birkaç salvoyu roketçilerle Furutaka'ya yapıştırmayı denedik.
The ship is on fire.
Gördüğünüz gibi oldukça dar bir açıyla roketçiler ateş ediyor. Ama isabet oranı yüksek. Furutaka'nın burada dümenini birinci kez bozduk. Dümenini bozduğumuz için bu bizim biraz avantajımız oldu. Normalde düşmana dalarken eğimi o kadar ileriden vermiyorum aslında. Niye bu haritada öyle gösteriyor onu anlamadım.
Bakın Furutaka burada bizi hemen canımızı yarıya indirdi ve torpidoları da gönderdi. Torpidoları gönderdi fakat çok şanslı bir şekilde torpidoların arasından uçak gemisini kurtarmayı, geçirmeyi başarabildik. Otomatik pilottaydı. Furutaka'nın ikinci kez dümenini bozduğumuz için gerekli dönmeyi yapıp bize torpidoları atamadı. Burada torpido uçaklarıyla tekrar daldık Furutaka'ya ve güzel bir torpido isabetiyle. Ya Furutaka gerçekten kolsuzmuş yani, bütün kolsuzluğunu adam gösterdi bize. Yani gemimiz full ona yan durmasına rağmen hala adam yanıcı sıkmaya devam ediyor. Eğer delici sıkmış olsaydı büyük ihtimalle bizi çoktan öldürmüştü. Burada iki tane daha başarılı torpido isabetiyle beraber gemiyi dedim ki batırmadan bir an önce şu en azından bombardıman uçaklarıyla tekrar bir kalkış yapayım. Bu arada gemimizin ikinci bataryaları da oldukça etkili bir şekilde Furutaka'ya yapıştırıyor. En sonunda torpidoları doldu ve bizi torpidolarla aldı. Yani o mesafeden toplarla bizi köşk manyağı yapması gerekiyordu. Fakat yapamadı. Çünkü yanıcı sıkıyordu bize. HE mermi sıkıyordu. Biz de burada son kalan bombardıman uçaklarıyla köşkü ve yok ediciliği aldık. Furutaka'yı hallettik. Bu sırada da bizim oyuncular B cap'ini savunup haritadaki üstünlüğü yukarıda ele geçirmiş durumdalar. Son kalan 4 tane bombacı uçağımla ben de düşmana hem spot verebilmeye çalışıp hem de düşmana dalmaya çalıştım burada. Fakat çok büyük bir iş yine başaramadık damage olarak ama sonuçta maçı kazandık. Ve geminin potansiyelini size göstermiş oldum ki bu gemiyle alakalı bir video daha çekeceğim arkadaşlar. Geminin tam donanımları şu an takılı değil. Uçakların upgrade'i takılı değil zaten. Onu videonun başında göstermiştim zaten size. Onlar takılı haldeyken bir de geminin gerçek vuruş gücünü ve oynanabilirliğini size göstermeye çalışacağım. Burada tekrar A cap'ini de ele geçirmeye çalışıyor bizim takım ve 3 cap birden tekrar ele geçirmiş olduk. Artık maçtaki üstünlüğü baya baya puan olarak da ele aldık.
Designated target.
Manevra yeteneği yüksek gemilere karşı burada dalmanız gerçekten çok zor değil ama kıvrak gemilere karşı isabet ettirmeniz bombardıman uçaklarıyla kolay değil. Ben burada son <laughs> seçeneğimi uçak gemisine dedim bari bir dalmaya çalışayım. Ve dalamadım. Son anda <laughs> patlattılar uçağımızı ve dalamadık. Dalmaya çalıştım. Neyse o çok bir şey fark etmez de 64-65K'yı en fazla gördük damage olarak. Fakat maçı kazanmayı başardık. Ben de burada 4 köşk, bir tane kill ve 61K damage vurarak takıma destek olmaya çalıştım bu uçak gemisiyle. Yani Japon uçak gemileri keyifli gemiler ama komutan yeteneklerinizin yüksek olması gerekiyor. Çünkü uçakları gerçekten dayanıksız uçaklar. Yani kolay düşürülebilen uçaklar ve yüksek seviyede uçak savarları güçlü olan gemilere karşı burada düşmanın en büyük yanlış yaptığı işlerden biri de iki tane zırhlısını sürekli kaçarak oynamasıydı. Yani hiç böyle çetin ilk başta B'ye rushladıklarında o zırhlar da B'ye rushlayıp bizim üzerimize gelselerdi, bu kadar korkak oynamasalardı belki maçı kaybetmeyebilirlerdi. Evet, güzel bir galibiyetti arkadaşlar. Şimdi gemide 17 seviye bir komutan takılı ve donanımların hiçbiri takılı değil. Gemide 17 seviye bir komutan takılı arkadaşlar ve donanımlardan da normal donanımların dışında uçakların hiçbiri upgrade'li değil. Hani yükseltilmiş uçaklar değil. O şekilde böyle bir sonuçla karşılaştık. Bence güzel bir gemi, keyifli oynanışı olan bir Japon uçak gemisi ağacı diyeyim size. 17.600 DP aldık çünkü ekonomik sancaklar takılı. World of Warship'te artık gemi kasmak biraz daha kolay World of Tanks'a göre. Evet arkadaşlar, bugünkü Ryujo videomuz bu şekildeydi. Bir dahaki Ryujo uçak gemisi videomuz daha keyifli olacak, daha yüksek damage'li olacak ve uçakların tamamı takılmış olmak üzere sizle güzel bir oynanış videosunu paylaşacağım. Tekrar videoya like atıp bana destek olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.